Merhaba efendim, son saatlerde yaşanan gelişmeler nelerdir? Öne çıkan konulara değineceğiz program içerisinde. Tabii Mersin gündeminde hala gündemde ilk sıradaki konu ana konteyner limanı. Ana konteyner limanı Adana'ya mı yapılacak, Mersin'e mi yapılacak, yoksa ana konteyner limanı her iki kentin de ortak kullanabileceği bir noktaya mı yapılacak? Buna yönelik tartışmalar ve beklentiler hala devam ediyor ve geride bıraktığımız hafta içerisinde Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nda kent ekonomisine yön veren kurumlar, kuruluşlar, STK'lar bir araya gelerek ortak bir açıklama yapmışlardı. Ortak açıklamada da ana konteyner limanının neden Mersin'e yapılması gerektiğine yönelik verileri ortaya koymuşlardı ve ilgili yetkili kişilerden ana konteyner limanının yapılacağı kent ve yapılacağı nokta konusunda net bir açıklama beklemişlerdi ki bu bekleyişleri hala devam ediyor. Şimdi ana konteyner limanı gündemdeki yerini korurken Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın açılacağı açıklandı. Çukurova Bölgesel Havalimanı 10 Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı bir törenle hizmete açılacak. Geride bıraktığımız hafta içerisinde Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan Çukurova Bölgesel Havalimanı'na gitti, çalışmaları inceledi ve bugün de Ulaştırma Bakanı Sayın Uraloğlu Mersin'e geldi. Çukurova Bölgesel Havalimanı'nda ilgili kişilerle, yetkili kişilerle bir toplantı gerçekleştirdi ve geniş bir sahadaki havalimanında incelemeler yaptı. Sonrasında da Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın 10 Ağustos'ta Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açılacağını belirterek havalimanıyla ilgili teknik bilgiler ve Mersin'e, Adana'ya, bölgeye ve Türkiye'ye kazandıracağı artılarla ilgili bir açıklama yaptı. Mersin'in yıllardır açılmasını beklediği Çukurova Bölgesel Havalimanı 10 Ağustos'ta açılacak.
Havalimanında son hazırlıklar yapılıyor. Çukurova Bölgesel Havalimanı 10 Ağustos tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete verilecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan ve AK Parti Mersin İl Başkanı Adem Aldemir'le birlikte havalimanına giderek tesisleri inceledi. Yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı. Bakan Uraloğlu gazetecilere Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın son durumu hakkında bilgiler verdi.
Tüm Çukurova bölgesine hizmet vermesi amacıyla 800 hektar arazi üzerine inşa ettiğimiz Çukurova Uluslararası Havalimanı'nda sona yaklaştığımız çalışmalarımızı yerinde incelemek için sizlerle bir aradayız. Yıllık birinci etapta 9 milyon yolcu kapasitesiyle en geniş gövdeli uçakların da inebileceği Çukurova Uluslararası Havalimanımızın resmi açılışını 10 Ağustos Cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Türkiye olarak 4 saatlik uçuş süresiyle 1,4 milyar insanın yaşadığı 67 ülkenin merkezinde avantajlı ve muhteşem bir lokasyona sahibiz. 2002 yılından sonra havacılığımızı özel sektör işletmelerine açarak rekabet ortamını da oluşturmuş olduk. İstanbul Havalimanı başta olmak üzere yeni havalimanlarımızı inşa ettik. Hava ulaştırma anlaşmamız bulunan ülke sayımızı ise 81'den 174'e çıkarmış olduk. 2002 yılında 50 ülkede 60 noktaya uçuş gerçekleştirebiliyorken bugün 131 ülkede tam 346 noktaya ulaşmış durumdayız. Mersin ve Adana'ya hizmet edecek Çukurova Uluslararası Havalimanı'nda bu yüksek vizyonun en güzel ürünlerinden birisini görüyoruz. Böylesine muhteşem imkana ve bereketli topraklara sahip olan bu bölgenin daha da dünyaya açılması, değerine değer katması için ulaşım ve iletişim yollarının geliştirilmesi gerekiyor. Cat 2 standartlarında 3500 metre uzunluğunda ve 60 metre gövde genişliğiyle ana pistimizi inşa ettik. Pistimiz bu durumuyla en geniş gövdeli yolcu uçaklarının dahi iniş ve kalkışına imkan sağlayacak.
Yine altyapı projesi kapsamında 3500 metre uzunluğunda ve 45 metre gövde genişliğiyle acil durumlar için de uygun olan yardımcı pisti, 2 adet yüksek sürat taksi yolu, terminal apronu, kargo apronu, özel uçaklar bölgesi apronu, 2 adet yer hizmetleri araç park yeri, nöbetçi kuleleri ve çevre güvenlik yolu gibi imalatları da tamamladık. Havalimanımızın karayolu bağlantısını sağlayan yol çalışmalarını da tamamladık. Konuşmamın başında da belirttiğim üzere havalimanımızın açılışını 10 Ağustos'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle inşallah gerçekleştirmiş olacağız.
Havalimanının Türkiye'nin Orta Doğu ülkelerine açılan kapısı olacağının da altını çizen Bakan Uraloğlu, bölgedeki işletmelerin hava yoluyla daha hızlı ve etkin bir şekilde mal taşınmasını, yerel işletmelerin küresel tedarik zincirlerine entegrasyonunun kolaylaşacağını dile getirdi.
Bölgedeki işletmelerin hava yoluyla daha hızlı ve daha etkin şekilde mal taşımasını, yerel işletmelerin küresel tedarik zincirlerine entegrasyonunu kolaylaştıracaktır. Bu da bölgedeki işletmelerin daha geniş pazarlara açılmasını ve ihracat potansiyelini artırmasını sağlayacak, uluslararası arenada rekabet gücünü artıracaktır. Bu da üretim süreçlerinin optimize edilmesi ve maliyetlerin düşürülmesi anlamında önemli bir katkı sağlayacaktır. Ayrıca hizmete açıldığında bölge ve ülke genelinde doğrudan ve dolaylı olarak yaklaşık 3000 kişinin istihdamına da katkı sağlayacaktır. Mersin ve Adana başta olmak üzere çevre illere ekonomik, ticari ve turizm açısından büyük katkı sağlayacaktır. Rabbim inşallah bizlere daha güzel hizmetler yapmamızı nasip etmesini diliyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Değerli seyirciler, tabii Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın açılışı görkemli bir şekilde olacak. 10 Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da açılışa katılacak ve kurdelayı diğer ilgili yetkili hem ulusal hem de kent protokolünün katılımıyla kesecek ve Mersin yıllardır beklediği Çukurova Bölgesel Havalimanı'na kavuşmuş olacak ki az önce Sayın Bakan'ın da dile getirdiği gibi bu havalimanı ticari anlamda Mersin'e, Çukurova'ya çok büyük katkılar sağlayacak. Havalimanının, Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın ana amacı ticari anlamda Olacak. Tabii bununla birlikte yolcu taşımacılığında da görev alacak ama ana görevi nakliye ve ürünlerin ticareti, ihracatı, ithalatı olacak. Şimdi efendim orman yangınlarına gelelim. Orman yangınları devam ediyor. Ülkemizde lokal olarak orman yangınları hala bile var. Tabii zaman zaman lokal olarak çıkan küçük orman yangınları çok ciddi boyutlara ulaşabiliyor. Örneğin hafta sonunda Antalya'nın Serik ilçesinde bir yangın çıktı. Bu yangın kısa sürede büyüdü. Yangına ormanlık alanlardan geçen elektrik hatlarının neden olduğu belirlendi ve hatta o bölgedeki yangına neden olan hatlar da alevlerde yandı. Tamamen kullanılamaz hale geldi. O nedenle Antalya'nın Serik ilçesi bölgesinde özellikle kırsalda birçok mahalleye ve köye hala elektrik verilemiyor. Ekipler elektriklerin verilebilmesi için çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ettiriyor. Bununla birlikte bugün sabah saatlerde Adana'nın Kozan ilçesinde yangın çıktı. Yangın hızlı bir şekilde rüzgarın da etkisiyle büyüdü ve yangına çok sayıda ekip havadan ve karadan müdahale etti. Bazı evler de boşaltıldı. Adana'nın Kozan ilçesinde orman yangını çıktı. Ekiplerin havadan ve karadan müdahalesi devam ediyor.
Mı çıktı?
Yangın çıktı işte böyle durum.
Nasıl oldu? Nasıl anladınız?
İşte anladık yukarıda SOS'tan haber oldu, oradan beri işte öyle hep bunlara kaçtık.
Şu an yangın ne durumda peki gördüğümüz kadarıyla?
Yangın çok felaket. Şu ötüyüz yanıyor komple.
Kozan ilçesinde Köşeli mahallesinde sabaha karşı orman yangını çıktı. Yangına Kozan İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ve çevre ilçelerden takviye istenerek müdahale başladı. Bölgede şiddetli rüzgarın etkisiyle çevredeki zeytin bahçelerine sıçrayan yangın kısa sürede geniş alana yayıldı.
Abi geçmiş olsun. Sağ ol abi. Sıkıntı var abi işte. Yukarıdan Poyraz estiğinden buraya gelme ihtimali var yani.
Mahalle sakinleri bölgede etkili olan şiddetli rüzgar nedeniyle mahallelerini kendileri boşalttı.
Evini mi korumaya çalışıyorsun abi? Nasıl çıktı gördün mü?
Bilmiyorum, ben Adana'dan geldim sabahına ya. Sabah 4'te dağdan geldim.
Aşağıdan mı geliyor?
Bahçe bir yana, bahçeye yeni geçti zaten. Sabah saat 3'ten bu yana evimizin olduğu bölgede bir tane, hatta iki tane ev yandı. Onlara müdahale ettikten sonra bu tarafa sıçradı yangın. 2 saate yakın sürüyordu zaten. Evin orayı bıraktık. Arkadaş komşularımızın evleri yandı. Onlara müdahale ettik. Sonra dedik abim kayıptı. Ormanın tam ortasındaydı, evi vardı orada. Onu kurtarmaya geldik. Şükür orada bulduk abimi. Ondan sonra ekip olarak buraya gelip yangın şeye sıçradı zaten. Benim 30 dönüme yakın bir zeytin bahçem vardı. O bölgeye sıçradı.
Kendisini korumaya alsın. Anlaşıldı müdürüm.
Aşağı depomuz vardı, komple yandı. Muhtemelen hozarlak, çam hozarlağı, yaş hozarlak fırladı. Çardağa denk geldi. Çünkü etrafında herhangi bir belirti yok. Direktmen çardak yanıyor. Çardak da evin içini yakıyor komple.
Şimdi efendim bu yangınla ilgili bir son dakika gelişmesi var. Yangın az önce vatandaşın da dile getirdiği gibi gece saat 3 sularında başlıyor ve rüzgarın etkisiyle hızlı bir şekilde Kozan'da bu yangın yayıldı. Tabii yangının başladığı andan itibaren bölgede ekipler müdahalelerine başladılar. Ama rüzgarın etkisiyle alevlerin söndürülmesi ve soğutma çalışmaları devam ederken yeni yeni bölgelerde yangınlar çıktı. Yangın çok zor bir şekilde kontrol altına alındı. Şu anda gelen son bilgilere göre yangın tamamen kontrol altına alınmış durumda. Yani yangının yayılma ihtimali şu anda sıfır. Ama bölgede hala bazı noktalarda lokal olarak alevler yükseliyor. O alevlere de müdahale hala devam ediyor. Şu anda yangının olduğu yerde Kozan'da 5 helikopter, 2 uçak ve en az 350 personelle onlarca arazöz, su tankı ve itfaiye ekibi yangına müdahalede bulunuyor. Yangının yayılma ihtimali sona ermiş durumda, kontrol altına alınmış. Önümüzdeki saatlerde tamamen söndürüleceği gelen son bilgiler arasında. Şimdi tabii hafta sonunda dün Mersin'de de yangın çıktı. Mersin'in Silifke ilçesi Taşucu liman şantiyesi içerisinde çöplük alanda çıkan yangın da geniş bir alana yayıldı.
Silifke Taşucu Kum Mahallesi'nde bulunan J-Port Limanı'nın şantiyesindeki molozların olduğu bölgede yangın çıktı. Yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede alanda bulunan diğer malzemelere sıçrayarak büyüdü. Olay yerine itfaiye ve arazözlerle yangın söndürme helikopterleri gönderildi. Yangın uzun uğraşlar sonucunda söndürüldü. Şimdi efendim sosyal medyada bir görüntü yayımlandı. Bu görüntü Adana'da çekilmişti. Yabancı uyruklu bir baba kavga ettiği için 13 yaşındaki çocuğunu cezalandırmak istemişti. Çocuğunun beline ip bağladı, ipin bir ucunu da motosikletine bağladı ve çocuğu motosikleti kendisi sürerek koşturdu, çocuğa eziyet çektirdi. Adana'da kavga eden oğlunu cezalandırmak için beline ip bağlayarak motosikletiyle metrelerce koşturan baba gözaltına alındı. Yüreğir Pekmezli Mahallesi'nde yabancı uyruklu tarım işçisi Mahcup H., 13 yaşındaki oğlu Ahmet H'yi kavga ettiği için cezalandırmak istedi. Mahcup H. aldığı bir ipin ucunu oğlunun beline, diğer ucunu da motosikletine bağladı. Oğlunu metrelerce koşturdu. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerin ardından Yüreğir İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Mahcup H'nin ve ailesinin kaldığı çadırı tespit etti. Çocuk Şube Müdürlüğü ekipleriyle çadıra gelen ekipler Mahcup H'yi gözaltına aldı.
Sahibi.
Çocuğa takmam. Yok çocuğa değil ya, çocuk mu abi? Motor nerede?
Niye sen böyle sürüyorsun motoru?
Motor nerede?
Ya da motor sürmüyordu ya.
He? Motor nerede?
Görüntü var oğlum, görüntü.
Tamam sen arabaya geç oğlum hadi sen.
Hadi gel sen.
Sen arabaya geç.
Geçsin arabaya, korkma.
Motor nerede motor?
Motor nerede? Bir de bir soru motor nerede, motoru da
Hacı! Hacı! Nerede? O bizim yanımızda otursun hacı sen. Mustafa!
Yerini söyle.
Mustafa!
Ahmet A. ve annesi Halide M. ise Adana Emniyet Müdürlüğü Aile İçi ve Kadına Karşı Şiddetle Mücadele Büro Amirliği ekipliğine götürüldü. Şimdi efendim hafta sonunda yine dün Rus uyruklu bir kişi yanında arkadaşıyla birlikte Gülnar Yanışlı bölgesinde dolaşıyordu gece geç saatlerde. Tabii ne işi vardı diye sorulduğu zaman hemen cevap şu şekilde. Malum o bölgede Akkuyu Nükleer Güç Santrali yapılıyor ve Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde de çok sayıda Rus Vatandaşı çalışıyor. Şimdi tabii ayrıca o bölgede Ukrayna-Rusya savaşından sonra da gelip o bölgeye yerleşen çok sayıda Ukraynalı ve Rus da o bölgedeki mahallelerde, tatil yerlerinde yaşıyorlar. Tabii gece geç saatlerde hafif alkolün de etkisiyle dengesini kaybeden Rus uçurumdan denize düştü. Aşağıda küçük bir kumsal alan vardı. Arkadaşı yardım istedi.
Mersin'in Gülnar ilçesinde kayalıklardan düşerek sahil kenarındaki kumsal alanda mahsur kalan Rus ekiplerin ortak çalışmasıyla kurtarıldı.
Gel, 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 gel. Evet. Yani teknenin buraya botun rahat bir şekilde gelmesinde hiçbir sıkıntı yok.
Bir Rus vatandaşı Gülnar'ın Yanışlı Mahallesi sahilinde kayalıklardan dengesini kaybederek deniz kenarındaki kumsala düştü. Yanındaki arkadaşının haber vermesi üzerine bölgeye sahil güvenlik ekipleri, AFAD, AKUT, jandarma ve itfaiye ekipleri gönderildi. Rusya vatandaşı mahsur kaldığı yerden ekiplerin ortak çalışmasıyla kurtarıldı. Yaralanan Rus ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Sağ tarafa doğru tut, sağ tarafa doğru kaydır ışığı. Işığı sağ tarafa doğru kaydır.
Şimdi efendim bir genç, 19 yaşındaki bir genç ölümden döndü. Şöyle ki Yenişehir ilçesinde 5 katlı bir binanın damında güneş enerji sisteminin parçası olan 500 litrelik bir su deposu çevrede güvenlik önlemi alınmadan iple aşağıya indirilmeye çalışılırken tamamen olaydan ne yapıldığından hiç haberi olmayan 19 yaşındaki bir genç de kaldırımda arkadaşıyla sohbet ediyordu. İşte o su deposu çocuğun kafasına düştü.
Mersin'de bir apartmanın önünde arkadaşıyla sohbet eden gencin üzerine 5. kattan halatla aşağıya indirilmeye çalışılan 500 litrelik su tankı düştü. Güvenlik kamerasına yansıyan kazada genç olayı küçük sıyrıklarla atlattı. Yenişehir ilçesine bağlı İnönü Mahallesi'nde bir arkadaşıyla apartmanın altındaki kaldırımda sohbet eden 19 yaşındaki Alparslan Öztürk'ün üzerine 5. katın çatısından sökülerek halatla aşağıya indirilmeye çalışılan güneş enerjisinin 500 litrelik su deposu düştü. Su deposunun apartmandaki balkonların korkuluklarına çarparak şiddetini yitirmesi nedeniyle olay küçük sıyrıklarla atlatıldı. Alparslan Öztürk kaldırıldığı hastanede tedavi gördükten sonra olayda ihmali bulunan kişiler hakkında suç duyurusunda bulundu.
Şimdi efendim asansör kazaları devam ediyor. 3 gün öncesinde de yine bir çocuk asansör kazasında hayatını kaybetti. Ama burada suçlu o asansörde kalan kız çocuğunu kurtarmaya giden ekiplerin yetersiz olması ve kız asansör kabininden dışarıya çıkartılırken gerekli önlemlerin alınmamış olması. Şimdi Mersin'de binlerce bina var ve binlerce binada binlerce asansör var. Makine Mühendisleri Odası ve diğer ilgili kurumlar asansörleri kontrol ediyorlar. Asansörlerin herhangi bir sorunu varsa etiket yapıştırıyorlar. Kırmızı etiket kesinlikle kullanılmamalı şeklinde ibareler veriyorlar. Hatta asansörlerini yaptırmayan apartmanların yöneticilerine 3 yıla kadar hapis cezası bile var. Ama şimdiye kadar bu kurallar bir türlü uygulanmadı. Bir binanın asansörüne yapıştırılıyorsa kırmızı etiket, o etiket olsa da olmasa da yine o asansör kullanılıyor. Hatta bazı asansörlerde yöneticiler vatandaşlar zarar görmesin diye asansörün bazı parçalarını söktüler ama sonrasında binada yüksek katlarda oturanlar bir olup kavga ettiler, darp ettiler yöneticiyi. Yöneticiler mecbur kalınca da o parçayı taktı, asansör çalışıyor ama sağlıklı değil. Neredeyse ülkemizde var olan bütün asansörlerin yapılan bir araştırma gösteriyor ki %65'inin tamamen değiştirilmesi lazım. Çünkü tehlikeli, insan hayat açısından tehlikeli. Şimdi tabii asansörler uzun süre kullanıldığı için yıpranma payı var. Ama bununla birlikte bir de bizler çok hor kullanıyoruz asansörleri. Birinci kata iniş çıkışlarda bile kullanılıyor. Bazı binalarda, bazı kentlerde birinci kata, ikinci kata kapalı asansörler. Yüksek katlara çalışıyor. Birinci kata bile kullanılıyor. Bir de asansöre çok fazla kişi biniyor. Şimdi Mersin İtfaiyesi'ne de bir ihbar gitti cumartesi günü. Denildi ki asansör zemin katla birinci kat arasında kaldı. Asansör düştü yani. Neden? Çünkü 10 kişi binmişti o asansöre. Binen kişiler de cüsseliydi, kalıplıydı. İtfaiye kurtardı.
Mersin'de bindikleri asansörde mahsur kalan 10 kişi itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu kurtarıldı. Akdeniz ilçesi Barış Mahallesi'ndeki bir sitenin asansörüne binen 10 kişi asansörün zemin ara katında durması sonucu mahsur kaldı.
İhbar üzerine adrese Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri yönlendirildi. Asansörün içerisinde sıcak hava nedeniyle panik yaşandı. Asansörde mahsur kalan 10 kişi itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla kurtarıldı.
Çektim ama videoyu bitireyim mi?
Şimdi uyuşturucuyla mücadele devam ediyor. Bu mücadele kapsamında şüphelenilen bir araç durduruldu. Dedektör köpek aracın kasasında bir noktaya yoğunlaştı ve 52 kilo farklı uyuşturucular yapımında kullanılan madde ele geçirildi.
Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüphelendikleri bir kamyoneti durdurdu. Oscar isimli dedektör köpeği kamyonetin arka kasasına tepki verdi. Polisler araçta yapmış oldukları aramada kasadaki zulayı buldu. Zula içerisinde 43 paket halinde 52 kilo 300 gram skunk ele geçirildi. Aracın sürücüsü gözaltına alındı. Emniyete götürülen gözaltındaki kişi susma hakkını kullandı. Aracında uyuşturucu yakalanan kişi tutuklandı.
Jandarma ekipleri Mersin'in Erdemli ilçesinde sahte ilaç üretip bunu pazarlayan kişiler olduğunu belirledi. Takip edildi. Takip sonunda adreste belirlendi. Operasyon yapıldı. 2 kişi yakalandı.
Erdemli'de jandarma ekipleri iki kişinin bir depoda sahte cinsel ilaç üretimi yaparak piyasaya sürdüğünü belirledi. Belirlenen depolara düzenlenen operasyonda iki kişi yakalandı. Üretim yeri haline getirilen depolarda yapılan aramada 8.327'si dolu, 28.327 adet kapsül, 430 litre özel karışım macun maddesi ve 25.000 adet paketleme etiketiyle üretimde kullanılan çeşitli malzemeler ele geçirildi. Gözaltına alınan iki kişi jandarma karakoluna götürüldü.
Şimdi efendim ilginç bir haber getireceğiz ekranlarınıza ve bu haberle programı sona erdiriyoruz. Ama tabii ki Mersin, Türkiye ve dünyadaki gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Mersinli bir vatandaş F-16 savaş uçağından esinlenerek kendisine portatif taşınabilir bir ev yaptı ve bu evini de kırsal alana götürdü, yaylaya götürdü. İşte o ev büyük ilgi gördü, yabancı haber ajansları bile servis etti.
Erdemli'de yaşayan Mustafa Özer Atmaca, savaş uçağı F-16'dan esinlenerek yaylada kullanmak için uçak ev yaptı.
Güzel düşünmüş, güzel yapılmış.
F-16 tipinde bir icatı meydana getirmeye çalıştım yani şu anda. Bunu şimdi arkadaşlar da çok beğendiği için biz de gurur duyuyoruz bundan tabii ki. İnşallah daha ileride daha iyisini yapacağız yani daha şeyleri. İlk şeyimiz bu oldu yani. Kullandığımız malzeme profil, kalın profiller. Saçlarımız daha fazla kalın, dış saçları, kabortası daha fazla sağlam. Davanın işte tekerlekleri, dingilleri, iç organ şeyleri falan, yalıtım, soğuk sıcak geçirmemesi için. Yani 2-3 kişi rahat yaşayabilir içinde, hem çok rahat tuvaleti, banyosu, efendim tepede paneli, elektrik üretmek için paneli, aküsü var, dolduruyor. Su depomuz mevcut.
Çiftçilikle uğraşan Mustafa Özer Atmaca, yazın sıcağından kaçmak için yaylada kullanmak amacıyla taşınabilir ev yapmak istedi. Yaklaşık bir ay boyunca araştırma yapan Özer, savaş uçağı F-16'dan esinlendi. İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
İçel TV, Mersin'in Haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel TV, Mersin'in